Arkadaşlar selam, ben Metin Dirim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Süperlig'de ikinci haftada Trendyol Süperlig'de iki karşılaşma var. Bunlardan ilkine bakalım. Antalyaspor kendi evinde Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Antalyaspor bir önceki maçını Trabzonspor'a karşı oynadı. İkinci yarıda kalesinde görmüş olduğu bir golle karşılaşmayı 1-0 kaybetti. Antalyaspor adına şunu söyleyebilirim. Çok fazla pozisyon üretemedi ama bu karşılaşmada evinde taraftarın önünde oynamasının faktörü var. Bunu unutmamak gerekiyor. Ben bu karşılaşmanın ikinci yarısında gol olur diye düşünüyorum. Diğer bir karşılaşma ise baktığımızda İstanbulspor ile Kayserispor takımları arasında oynanacak Trendyol Süperlig'de. İstanbulspor ilk karşılaşmasını Konyaspor'a karşı oynamıştı ligin açılış maçında. O karşılaşmada değişik aksiyonlar yaşanmıştı ve karşılaşma 1-1'lik skorla sonuçlanmıştı. Kayserispor ise evinde Galatasaray'ı konuk etmişti. Galatasaray karşılaşmasının ikinci yarısında girilmiş olduğu pozisyonlar var ama bu pozisyonları gole çeviremedi ve karşılaşma golsüz bir şekilde sonuçlandı. Her iki takımın daha önceki maçı gollü geçmişti. Ben bu karşılaşmada da yine taraftar gol bulur diye düşünüyorum. Dün akşama da bir gitmek gerekiyor. Dün akşam Konferans Ligi'nde 3 temsilcimiz vardı. Fenerbahçe Maribor deplasmanına gitmiş ve karşılaşma 3-0 kazanmıştı. Karşılaşmada yaşanan olaylara baktığımızda ilk yarıda girmiş olduğu pozisyon var. İlk çeyrekte Fenerbahçe çok fazla topla oynayıp çok fazla pozisyon üretmişti ama karşılaşmanın ilk yarısını 1-0'lık skorla İrfan Can Kahveci'nin ayağından bulmuş olduğu golle 1-0'lık skorla tamamlamıştı. İkinci yarıda ise tamamen farklı bir kadro vardı neredeyse sahada. Yani farklı bir kadro varken farklı bir oyun sistemi vardı sahada. Çünkü Maribor'un tur geçebilmesi adına goller bulması gerekiyordu. Ondan dolayı açık oyunu tercih ettiler. Karşılaşmada yaşanan diğer bir olay ise taraftarların, Mariborlu taraftarların, Sloven taraftarların Fenerbahçe tribününden pankart alması ve maç oynanırken Fenerbahçe taraftarlarının tekrar gidip o pankartı alması olaylar yaşanmıştı. Maçın hakemi uzun bir süre karşılaşmayı durdurdu ve verilen karar sonucunda ben ilk defa böyle bir karar gördüm. Fenerbahçe taraftarının bulunduğu deplasman tribünü boşaltıldı. Bilmiyorum yani, bakalım UEFA bu konu hakkında bir inceleme başlatacaktır. Umarım Fenerbahçe'nin buradan canı sıkılmaz ya da işte Fenerbahçe buradan bir ceza almaz diye umut ediyorum. Beşiktaş'ın karşılaşması vardı. Beşiktaş Azerbaycan temsilcisi Neftçi Bakü'yü konuk etti. 1-0 geriye düşmesine rağmen karşılaşma 2-1 kazandı. Orada da Aboubakar'ın inanılmaz güzel bir golü vardı. Gerçekten hani kendisine, klasına yakışan bir gol vuruşu vardı. Karşılaşmayı kazandı. Adana Demirspor ise deplasmana gitmiş, Osijek deplasmanına.
Karşılaşma 3-2 kazandı, kaybetti, pardon kaybetti. Ama şöyle bakmak gerekiyor. Burada oynanan karşılaşmayı farklı bir skorla kazandığı için zaten o karşılaşmanın çok böyle önemli olduğunu düşünmüyordum Adana Demirspor adına. Yine 2 gol buldular. Karşılaşma 3-2 kaybettiler. Bir sonraki turda Olympiakos ile karşı karşıya gelecek Adana Demirspor. Beşiktaş Dinamo Kiev ile karşı karşıya gelecek. Beşiktaş'a baktığımızda hatırlar mısınız bilmiyorum ama Kiev karambolü diye bir daha önceki yaşanan bir karşılaşma vardı. Onu hatırlamayanlar ya da bilmeyenler için YouTube'dan bakıp o karşılaşmayı bulabilirler. Fenerbahçe ise baktığımızda Hollanda temsilcisi Twente ile karşı karşıya gelecek. Twente üst sıraları zorluyor ama hani uzun süredir şampiyon olmuyor. Ajax'ın, PSV'nin yanında tabii ki o ligde oynanan karşılaşmalara baktığımızda Twente'yi de unutmamak gerekiyor. Temsilcilerimize bol şans diyorum çünkü ülke puanı adına oynadıkları karşılaşmalarda kazandıkları skorlarla hem kasalarına para koyuyorlar hem de ülke puanını yükseltiyorlar. Ülke puanı çok önemli. Bir sonraki sezon içerisinde de bir sonraki Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek, UEFA'ya daha rahat girebilmek adına takımlarımızın alacağı puanlar bu yüzden çok önemli. Şimdi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim ama kanalımı takip ederseniz, kanalı takip ederseniz, tavsiye ederseniz ya da işte bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü hani kanalı büyütmek hepimizin elinde. Ondan dolayı desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi hoşça kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.